Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemizde gelen bir sual. İslamiyet'e hizmet edenlerin yaptıkları hizmetler karşılığında maddi talepte bulunmaları veya karşılık beklentisi içerisinde olmaları doğru mudur? Öncelikle şunu ifade edelim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de İttebi'u men la yes'elukum ecra. Sizden bir ecir, bir karşılık, bir beklenti içerisinde olmayanlara tabi olunuz. Ayette çok mükemmel bir uyarı var. Yani diyor ki Allah'ın dinini tebliğ etmekle, yaşamakla, örnek olmakla görevli olan ve dini temsil ettiğini söyleyen kişilerin bir defa hiçbir ücret talebinde, ücret beklentisi içerisinde olmamaları gerektiği vurgulanıyor. Ve Allahu Teala İttebi'u men la yes'elukum ecra ayetini bize ifade ederek oradaki tabi ifadeyi her ne kadar bir kişinin dilinden Allah bize aktarıyorsa da bize bir mesaj veriyor Allah. Diyor ki siz nasıl ki sizden bir ecir, bir karşılık beklenti içerisinde olmayanlara tabi olmanız gerekiyor diyorsa da peygamberleri kastediyor, elçileri kastediyor, elçilerin yolundan giden hakiki mürşitleri kastediyor. Aynı zamanda dini tebliğ etmekle sorumlu olduğunu düşünen kişilerin, bu vazifeyi üzerine alan kişilerin de bu vasıfta ve bu özellikte olmaları gerektiği ifade ediliyor. Yani siz de yaptığınız hizmetler karşılığında asla bir ecir ve mükafat beklentisi içerisinde olmayınız. Çünkü özellikle bu asırda ehli dünya dediğimiz, belki dinden de çok fazla haber olmayan bazı insanlar sanki hocaların, alimlerin dini bir gelir kaynağı olarak gördükleri zannına kapılmışlar. Bu hocalar kendilerine dini bir kılıf olarak uyguluyorlar haşa ve gelirlerine bir bahane olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla maksatları gelir elde etmek gibi bir yanlış vehim oluşmuş. Böyle bir töhmet oluşmuş. O zaman toplumdaki bu yanlış algıyı düzeltmek adına bu dini insanlara tebliğ etmekle görevli olan, adı ne olursa olsun, hoca olur, alim olur, hizmet eri olur, fark etmez. Adı önemli değil. Önemli olan vasfı, Dini insanlara tebliğ etmekle, ulaştırmakla, yani peygamberlerin görevini üzerine almakla kendi miktarınca az çok bir medrese talebesinden bir müceddide varıncaya kadar, bir cami imamından bir diyanet reisine varıncaya kadar fark etmez yani. Hangi makam ve mevkide olursa olsun bir ilim adamının, özellikle dini anlatmak ve tebliğ etmekle görevli olan bir alemin, bir hocanın bu konuda toplumun algısını düzeltmesi için üzerine düşen en önemli görevlerden birisi yaptığı hizmete karşılık asla bir ücret ve beklenti içerisinde olmamalı. Öyleyse bunu fiilen göstermek gerekiyor. Fiilen peki yaptığı hizmetler için de mi bir şey istemeyecek? Onu karıştırıyoruz bazen. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi için bir şey istemiş mi? Hayır. Ama Allah'ın dinini hizmeti için elbette istemiş. O kendine istemiyor. Nasıl ki bir vakıf müdürü veya bir hayır kurumunun sorumlusu veya bir derneğin başkanı veya memuru o derneğe, o hayır kurumuna, o camiye veya o vakfa her neyse insanların yardım etmeleri talebinde bulunur. O ayrı bir konu. Kişinin kendi şahsına ait olarak herhangi bir ücret ve beklenti içerisinde olması yanlış. Bu toplumdaki yanlış algıyı düzeltmek için ve artık bunun yerine bu insanlar kendi menfaatleri için bu işi yapmıyorlar, Allah rızası için yapıyorlar duygusunu yerleştirmek için makam, mevki, şan, şöhret, evet, gösteriş duygularından feragat etmek, aynı zamanda maddi bir ev, bark, para, mal, mülk vesaire gibi beklentilerden de uzak durması gerekiyor. Burada şöyle bir şey akla geliyor. Yani bu insanlar geçimlerini nasıl geçirecekler peki? O ayrı. Mesela diyelim ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli bir kardeşimiz zaten devletin tayin ettiği bir maaşı var, onunla hayatını geçindiriyor. Veya bir vakıfta veya bir dernekte veya bir dini hizmetleri yürütmekle sorumlu bir kurumda vazifeli olan kardeşimizin zaten kendine tayin edilen bir tayinatı var. Hayatını geçindirmek üzere kendisine verilmiş bir tayinat var. Onunla hayatını geçindirecek. Elbette hayatını hizmete adamış, hayatını İslam'ı anlamaya, anlatmaya, yaşamaya, yaşatmaya adamış bir insanın elbette toplumun o insanın ihtiyaçlarını görmesi topluma bir görevdir. Ama bunların sınırları var, kayıtları var, kuralları var. Belirsiz değildir. Bu da nasıl olur? O kurum ve kuruluşun yetkililerinin ona belirlediği bir tayinat vardır. O tayinatını alır, bitti. Onun dışında şahsi olarak kendisine, ailesine, sülalesine herhangi bir beklenti içerisinde olmamalıdır. Bir şey daha, bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela Allahu Teala insanlardan tevekkül istiyor, sabır istiyor ve ihlas istiyor. Yani insan eğer yaptığı dini hizmetlerin, manevi hizmetlerin karşılığında belli bir makam, mevki, mal, mülk gibi bir şey içerisine girince, beklenti içerisine girince o zaman yaptığı hizmetlerle ilgili konu değişiyor ve tamamen makama sınırlandırılıyor. Hedefte ne var? Makam var. Hedefte ne var? Mal var. Ama halbuki hedefte ne olmalıydı? İhlas olmalıydı. Demek ki ihlas korunması için de yapılan hizmetlerin, tebliğlerin, ilmi çalışmaların, fikri çalışmaların Allah rızası için olması için de maddi bir beklenti içerisine girilmemesi gerekiyor.